Tarihi Sur ilçesinde gençler için yeni mekan. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, üniversiteli gençlerin kültürel ve sanatsal etkinliklerini yapabilmeleri için hayata geçirdiği Akademi Üniversite açıldı. Büyükşehir Belediyesi, Sur ilçesinde üniversite öğrencilerinin bilim, sanat, kültür, müzik, fikir, edebiyat alanlarında kendilerini geliştirmeleri ve kariyer planlamalarına katkı sunmak amacıyla Tarihi Diyarbakır Evi'ni gençlerin hizmetine sundu. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı bünyesinde hizmet verecek olan Akademi Üniversite'de şiir, müzik dinletileri, film günleri, sosyal etkinlikler, gezi faaliyetleri düzenlenecek.
Biz bunu alacağız. Uygarlıkların ikisi var tamam mı? Aynı ikisini ayırmıştı. Hani kültür ayrı diyor, uygarlık ayrı kültür. İşte o toplumun hayat biçimi, işte yaşayış tarzı, dini değerleri,
Değer, örf, adet
Üniversite öğrencilerine okudukları bölümler
ahlaki değerleri.
Ve modernlikte huzur.
ile ilgili her basamakta destek verilecek.
Mesela örnek veriyor, diyor ki Amerika'da mesela e, Kızılderililer var diyor, Afrika onlara.
Üniversite öğrenci kimliğini ibraz eden herkesin ücretsiz bir şekilde faydalanabileceği merkez, haftanın yedi günü sabah saat on sıfır sıfırdan gece on iki sıfır sıfıra kadar açık olacak.
İşte onların kültürü kültürel şeyleri var. İşte mesela yabancılar geliyor ya mesela.
Mümkünse. Düşünüyorum yani. Olursa.
İnşallah hocam. O zaman e, artık
Biraz dilim yanınca.
ben şey görmedim. Bir ara şey yapıyorduk ya, bakanlık bir şey yapmıştı. Bir form dolduruyordun, kitap hediye ediyordu. Çok kaliteli bir kitap ya. Harbiden muazzam bir bilgi birikim var ya. Hatta ben mesela diyorum bence İslam aleminde hani kanuni.
Mesela Osmanlı'da Evet, bu arada çok
Mesela şey, onlar da gerçekten
Bunlar devlet adam değil işte.
fazla evet.
Bunlar biraz daha mücahit. Bu devlet adamı. Bu bildiğin çok muazzam bir.
Evet. Bence Abdülhamid'i de Abdülhamit yapan kendi dönemidir. Bu olaya öyle bakmamız lazım.
E tabi orası öyle de ama ben
Diyarbakır'ın tarihi mekanları üzerine gezince e, tam da bu duruma uygun düşen bir mekanda da dersimizi tamamlamış olduk. E, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin bu sağlamış olduğu mekan e, daha önceden benim haberdar olduğum ve e, öğrenci arkadaşlarımızın da buradan haberdar olmasını, bu mekanı etkili bir şekilde kullanmasını istediğimiz için e, burada dersimizi gerçekleştirmiş olduk. Bu sadece e, bizim üniversite öğrencilerinin işte e, bir araya geleceği, buluşacağı e, ya da ne bileyim ücretsiz çay kahve servisinden faydalanacağı, kitap okuyacağı, sakinleşmek isteyeceği, e, kafelerden, kafeteryalardan uzak oturayım bir kenarda kitabımı okuyayım diyebileceği çok güzel imkan sunan bir mekan. Çok güzel hazırlanılmış, düşünülmüş, her bir köşesi e, kullanılmış. E, öğrencilerin, gençlerin, hocaların Sur içerisinde e, dolaşırken yolu düşen herkesin gelip uğrayabileceği, kullanabileceği e, güzel bir mekan. Biz de belediyemize bu anlamda çok teşekkür ediyoruz.
Bu mekana bugün ilk defa geldik. Çok güzel bir mekan olduğunu gördük. Ee, üniversitedeki hocamızın tavsiyesiyle geldik. Buraya gelince insanda bir manevi bir hava oluşuyor. Ee, sakin, sessiz, insan ruhunun rahatlayabileceği bir mekan yapmışlar. Bunu yapanlara da yani belediyemize çok çok teşekkür ederiz. Yani biz gençlere böyle imkanlar sunduğu için. Onun dışında da e, burada sanırım aktiviteler de olacakmış. Bugün ilk defa geldik. Buradaki sorumlu arkadaş bize de e, bunların nasıl yapabileceğimizi falan yol gösterdiler. Umarım daha çok verim alırız. Daha çok sosyal etkinliklere burada katılabiliriz. Burada çay, kahve öncelikle ücretsiz, e, kitap okuma, kitapları istediğimiz zaman alabiliriz.
Yaksa canı yakar. Orada bu akıl bırakmaz. Orada yerine bir çadır yapmış. Tek başına da oradan da Yaksa canı yakar. Orada bu akıl bırakmaz.